Merhaba arkadaşlar. Bim yirmi iki Mart iki bin yirmi iki kataloglarıyla kesinleşen yeni fırsatlar ve pek çok ürünlerde sunduğu avantajlarıyla viral olmayı başardı. Bim Aktüel, Salı olarak da bilinen yeni kampanya dönemi kataloglarında satışı beklenen kataloglarda temizlik ürünleri ve diğer önemli ürünlerde harika fırsatlar yer almaktadır. Yeni fırsat kataloglarında temizlik ürünlerine büyük ölçüde önem verilmiştir. Bim Salı itibariyle gelmesi kesinleşen fırsat ürünlerinde ve büyük ölçüde temizlik ürünlerine yer vermiştir arkadaşlar. İşte yeni gelen ürünlere hep beraber bakalım. Diş macunu paket Colgate'ten yetmiş beş milimetrelik yirmi dokuz nokta doksan kuruş. El ve vücut losyonu on iki nokta doksan kuruş iki yüz elli milimetrelik. El ve kremi arkadaşlar sekiz nokta doksan kuruş yetmiş beş milimetrelik bu. Pijama takımı yüz dokuz T L erkekler için farklı bedenleri bulunmaktadır. Kapşonlu şortlu takım ise altmış dokuz nokta doksan kuruş batık desenli. Vücut losyonu ise on iki nokta doksan kuruş iki yüz elli milimetrelik. Diğer yandan sıvı sabun on iki nokta doksan kuruş beş yüz milimetrelik arkadaşlar. Işıl markasından. E, çubuklu oda kokusu on dokuz nokta doksan kuruş, e, yüz milimetrelik. Koku de kasesi ise altı nokta doksan kuruş on dokuz gramlık arkadaşlar. Oda spreyi on iki nokta doksan kuruş, e, beş yüz milimetrelik. Süper ürünümüz ise arkadaşlar oda spreyi kolonya on dokuz nokta doksan kuruş farklı kokular, e, beş yüz milimetrelik. Şampuan yirmi dokuz nokta doksan kuruş üç yüz altmış milimetrelik sarımsal, ısırgan ve diğer şeyler arkadaşlar. E, kil maskesi üç nokta doksan kuruş yirmi milimetrelik. Tırnak bakım ürünleri on dört nokta doksan kuruş. Farklı seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. E, ultra çamaşır suyu ise yirmi altı nokta doksan kuruş ekonomik boy olarak dört kilogramlık. Yumuşatıcı konsantre yirmi dokuz nokta doksan kuruş. Çamaşır, e, renk koruyucu mendil on bir nokta doksan kuruş onlu arkadaşlar. Bulaşık makinesi tableti ise dev ekonomik paketi yüz adet altmış dokuz nokta doksan kuruş. Bulaşık makinesi tableti ise yüz kırk dokuz T L, özel seri ise arkadaşlar doksan adet var içinde. Sıvı bulaşık deterjanı Fairy'den ikili avantaj paketi otuz dört nokta doksan kuruş. Sıvı bulaşık deterjanı ise arkadaşlar Pril'den yirmi dokuz nokta doksan kuruş iki buçuk kiloluk. Çamaşır makinesi temizleyici sekiz nokta elli kuruş, e, Aktivek'ten arkadaşlar. V C blok temizleyici on altı nokta doksan kuruş, e, çam ferahlığı. Mega kağıt havlu yirmi yedi nokta doksan kuruş bir kiloluk.
Buzdolabı poşeti ise üç çarpı yirmi arkadaşlar dokuz nokta doksan kuruş. Bebek bezleri aylık paketler yüz yirmi dokuz T L, farklı bedenleri bulunmaktadır. Bebek bakım, e, örtüsü ise on altı nokta doksan kuruş. Onlu arkadaşlar bu. Bebek ıslak havlu ise, e, on dokuz nokta doksan kuruş. Pudra kokulu. Islak cep mendili yedi nokta elli kuruş. E, Pril ve Z takımı. Toz deterjan arkadaşlar Bingo'dan sekiz kilogramlık yetmiş dokuz nokta doksan kuruş. Diğer yandan Aerosol kolonya dokuz nokta doksan kuruş yüz elli milimetrelik. Sırt kasesi on iki nokta doksan kuruş. Diğer yandan aynı ürün sopa süngerli sırt kasesi ise on iki nokta doksan kuruş. İkili şey bulunmakta arkadaşlar. Farklı ürünler. Orkid kırk sekizli günlük ped yirmi dört nokta doksan kuruş. Orkid hijyen ped normal otuz iki nokta doksan kuruş, otuz altılı bu. Orkid hijyen ped gece arkadaşlar yirmi altılı otuz iki nokta doksan kuruş. Uzun dantel kaplı Beralent yirmi dört nokta doksan kuruş. Farklı bedenleri bulunmaktadır arkadaşlar. Bir dakika süper saç kremi on sekiz nokta doksan kuruş Elidor'dan. Diğer yandan katı sabun arkadaşlar. Keçi ve eşek sütü, e, altı nokta doksan kuruş. Vücut spreyi on altı nokta doksan kuruş yüz elli milimetrelik. Diğer yandan aynı ürün dudak, e, dudak balmı sekiz nokta doksan kuruş. Çorap çeşitleri Snoopy'den beş nokta doksan kuruş. Farklı seçenekler ve renkler bulunmaktadır arkadaşlar. Snoopy'den diş fırçası çocuklar için yedi nokta doksan kuruş. Bukle, e, belirginleştirici tarak arkadaşlar on dört nokta doksan kuruş. Çantalı makyaj fırçası seti otuz dokuz nokta doksan kuruş yedili paket. E, figürlü maske ise sekiz nokta doksan kuruş, çocuklar için süper bir şey avantaj arkadaşlar. Yüz maskesi ise sekiz nokta doksan kuruş. Arındırıcı pirinç baling, e, yirmi altı nokta doksan kuruş Nivea'dan. Boncuklu taç ve toka seti dokuz nokta doksan kuruş. yirmi iki Mart ve sonrası için ürünlerimiz arkadaşlar. Soket çorap çocuklar için on yedi nokta doksan kuruş. Farklı numaralar, numaraları bulunmaktadır. Patik çorap ise on dört nokta doksan kuruş. Ee, bu da aynı farklı numaralar olmaktadır arkadaşlar. Çocuk çorabı farklı renk ve farklı boyutları beraber beş nokta doksan kuruş. Cep mendili, e, yedi nokta elli kuruş. Pırıl ve Z takımı onlu arkadaşlar bunlar. Sıvı sabun on nokta doksan kuruş üç yüz milimetrelik.
Yara bandı on beşli dört nokta doksan kuruş arkadaşlar, on beşli bu dize takımı. Çocuk çorabı, e, farklı yaşlar bulunmaktadır arkadaşlar, beş nokta doksan kuruş. Saç aksesuarları, e, küçük kızlar için yedi nokta doksan kuruş. Bebek emzik ve biberon temizleyici dokuz nokta doksan kuruş Cif'ten. Kremalı kakaolu bisküvi iki yüz yirmi gramlık on altı nokta doksan kuruş Oreo'dan. Oreo'dan kremalı kakaolu mini bisküvi ise yüz gramlık on üç nokta doksan kuruş. Çikolatalı kremalı kakaolu bisküvi Oreo'dan Tears yetmiş, e, doksan altı gramlık dokuz nokta doksan kuruş. Sakız, e, Tears'ten arkadaşlar sekiz nokta doksan kuruş. Karpuz aromalı bu da. Siyah çay arkadaşlar Of çaydan tiryakisine bir kiloluk otuz iki nokta doksan kuruş. Demlik poşet çay ise Of çay hazine, e, yirmi sekiz nokta doksan kuruş otuz çarpı on beş gramlık. Filtre kahve Jobs'tan, e, iki yüz elli gramlık otuz iki nokta doksan kuruş. Gold kahve ile bardak arkadaşlar Nescafe yüz elli gramlık kırk dokuz nokta doksan kuruş. Diğer yandan aromalı karamel, e, üçü bir arada, e, kahve Nescafe arkadaşlar dokuz nokta doksan kuruş paket fiyatı. Bitki çayı çeşitleri ise narlı, elmalı, yeşil çay ve papatya yedi nokta doksan kuruş adet fiyatı. Çikolatalı tahıl gevreği, e, Coco Jobs'tan yirmi dokuz nokta doksan kuruş, e, ekonomik boy paketiyle beraber. Cam kavanoz domates salçası yedi yüz gramlık on bir nokta elli kuruş. Bardak Noodle altmış gramlık dört nokta yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Süper bir ürün bu Curly'den. Ee, Granora Antep fıstıklı beyaz çikolata üç yüz gramlık on dokuz nokta doksan kuruş. Kırmızı mercimek Timo'dan, e, bir kilogramlık arkadaşlar on üç nokta elli kuruş. yedi gün portakal Fruko gazoz, e, on nokta elli kuruş ikili paket bir litrelik. Turşu suyu Doğanay'dan bir litrelik arkadaşlar beş nokta elli kuruş acılı ve acısız olarak. Meyve aromalı maden suyu üç nokta elli kuruş iki yüz elli milimetrelik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok video ve indirim avantajları için ve daha doğrusu bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.